Orada geçen kararlardan biri de 1,5 metre mesafe, işte dörtlü koltuklarda çapraz oturmak koşulu var. Sen bunları yapmamışsın, yerine getirmemişsin. Hatta o aracı süren otobüs şoförünün bile ensesine nefesin gidiyor. O kadar yakınsın ama tutmuşsun bir kadıncağızın. Acaba şunu çok merak ediyorum. Burada ayrıştırma gibi anlaşılabilir belki ama oradaki hanımefendi mini etekli, öyle tırnak içerisinde modern görünümlü bir hanım olsaydı halkın tavrı yine aynı olur muydu ve polisin tavrı yine aynı olur muydu? Ben buraya biraz çok kafam takılıyor. Yine de geçelim, girmeyelim.
Çok üzücü bir mevzu. Bir topluluk içine girdiğinizde onların hepsini endişelendiren bir şeyse maskesiz olmak,
Hı hı. Hı hı.
toplum içinde yaşama kuralı olarak maske takılabilir. Bu biz de kelimelerle, kelamla ilgili biraz düşünmemiz gerekiyor.
İdare edilmeli.
Aşı nedir? Bence ilk başta onu düşünmek gerekiyor.
Hı hı. Gelen soruları ben toparladım. Onlardan biri pandemi süreci, doğal olarak yaşadığımız günler içerisinde problemlerin en başında pandemi süreci var. Bu konu hakkında genel düşünceniz kısaca nedir? Paylaşır mısınız?
İnsanlık tarihinde hastalıkların böyle birçok bölgede, coğrafyada zarara yol açtığına dair kayıtlar var.
Hı hı.
Onlardan bir tanesi midir? Henüz konuşmak erken. Şu anda biz bunu pandemi diye tanımlıyoruz ama ileride belki bu başka bir şekilde tanımlanacak.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu videoyu 5 sene sonra izlediğinizde
Hı hı.
bu süreçle ilgili bizim inandıklarımıza şaşkınlıkla bakan insanlar olabilir. Yani biz şu anda pandemi diyoruz ama evet, biz pandemi diyoruz ama esasında bu bir işgal girişimi mi?
Muhtemel, evet.
Bu bir sağlıkla ilgili dünyanın daha önce yaşamadığı bir sorun mu?
Hı hı.
Yeni bir hastalık da biz bunu anlayamadık adına bir şey mi dedik?
Hı hı. Hı hı.
Ya da başka hiç tahmin edemeyeceğimiz ve bundan sonra artık konuşmayacağımız bir süreç, bir basamak mı? Şu an bunları söylemek için bence erken.
Hı hı.
Ama diyelim ki içinde bulunduğumuz süreç, pandemi diye adlandırılan süreç.
Hı hı.
Yani bu süreçte ne yazık ki tutarsızlıklar içindeyiz. Yani insanlığı aynı fikirde olayım olmayayım, bir insan türünün mensubu olarak ele alıp bir insanlık tanımı yapıp içinde bulunduğumuz bu dönemi, modern medeniyeti Değerlendirerek söylersek tutarsızlık içindeyiz. Bundan önce biz hastalık olarak tanımladığımız şeyleri son 300 yıldır, 250 yıldır, net şekilde 250 yıldır tanımladığımız şekilde tanımlamıyoruz bugün. Yani biz modern insanlar olarak bir çelişkiye inanıyoruz. Biz pandemi, yani yaygın hastalık olarak tanımladığımız şeyi daha önce işte süreçlerin sebebi bir tane virüstür veya bakteridir veya mikroptur, böyle tanımlanıyordu son 250-300 yıldır. Böyle diyorduk ve onu izole ediyorduk, artık etmiyoruz. Bu süreçte onu yapmadık. Tamamıyla inanç üzerine işleyen bir süreçteyiz. Dolayısıyla buna inanamayanlar, inanılmaz diye bakanlar ile buna inanmaya çok hazır olanlar veya inanmaya kendini zorlayanlar aynı süreçten geçiyoruz. Dolayısıyla bence sağlıkla ilgili mesele bu süreçte, pandemi diye adlandırdığımız süreçte sağlıkla ilgili mevzu az, çok az bir yer kaplıyor. Dünya görüşü, inanmak, kuvvet nedir, kimdedir? Bununla ilgili inançlarımız daha çok sınanıyor. Ben böyle düşünüyorum. Eğer sadece sağlıkla ilgili mevzu olsaydı, becerikli ve keşfedilmeyi bekleyen hekimlerimiz var. Onlar sürece müdahil olurlar. Ve olay tahmin etmediğimiz şekilde hızlı bir şekilde ortadan kalkar. Daha önce hep böyle oldu. Yani becerikli hekimler çıktı ve bu zorlu durumda, yani bir şey beklenen, kırılma beklenen noktada becerilerini sergilediler ve böyle aşıldı. Yani işte diğer pandemilere de bakılırsa, bütün dünyayı yani etkileyen, kıtaları etkileyen, öyle diyelim. Böyle insanlar çıktı ama bu sefer bunun çıkmasına müsaade edilmiyor gibi görünüyor. Bir noktaya odaklanmamız bekleniyor. Tabii bunda insan kendini de keşfediyor. Pandemi sürecinde bence insanlar nasıl inandıklarını sorgulamaya başlamış olmaları lazım. Herkesin inandığına mı? Akli delillerin ortaya konulmasına mı? Ya da herkesin inandığı gibi inanmamak gibi bir fikirle mi? Karşıt olmak gibi bir fikirle mi? Yoksa daha önce inandığıyla karşılaştırarak, mukayese ederek mi inanmak? Bence pandemi süreci inanma ile ilgili bir süreç. Görüyoruz ki insanlar ilk önce savunmasız yakalandılar. Çünkü korku, ölüm korkusu hepimizde karşılığı olan bir şey. Az ya da çok.
Ve şimdi önümüzde açlıkla ilgili bir korku da var. Allah zaten bunu vaat etti bize. Ölüm ve açlıkla korkutulacağımızı.
Hı hı.
Fakat sonra da bizi neyle, esas neyden korkmamız gerektiğiyle ilgili yönlendirdi. İşte insanlar bence ilk başta hazırsız yakalandılar.
Hı hı. Hı hı.
Açlıkla sınanmamışlardı. Ölüm veya hayatla ilgili nasıl yaşadığımız, bizi neyin öldürdüğü, bizi neyin yaşattığı ile ilgili sınanmamışlardı.
Hı hı.
Az önce Aydın Salih'ten bahsettik. İnsanlara kattığı en büyük şey insanların açlıkla yüzleşmesini, bedeninin açlık esnasında neler yaptığını görmesini sağlaması.
Hı hı. Hı hı.
Yani açlığın bir ölüm sebebi mi, yoksa mahrumiyet mi, korkulacak bir şey mi, yoksa insanın kendisini tanımasına, güçlenmesine, bedenin sınırlarını tanımasına vesile olan bir şey mi olduğunu tanıttı.
Evet. Hı hı.
O kısımdan bazı insanlar gerçekten hazırlıksız yakalandı. Çünkü bir konfor çağında yaşıyorduk.
Evet, evet, evet.
Yediğimiz önümüzde, yemediğimiz arkamızda, neyin nasıl üretildiğine bakmadığımız, sunulanın tercih zannedildiği bir çağda yaşıyorduk.
Hı hı.
Tercihlerimizin sunulmasını talep etmediğimiz, sunulanlar içinde tercih ettiğimizi zannettiğimiz bir çağdaydı. Şimdi birden ayağımızın altından halı çekildi. Bizim tercih hakkımızın aslında sunulanlar olduğu şeyine yüzleşmek zorunda kaldık.
Hı hı. Hı hı. Evet, en büyük şoku da orada yaşadık zaten.
Orada yaşadık.
Doğru.
Ve dedik ki bundan bizi kim kurtaracak?
Hı hı.
Bunu sormasak bile zaten kurtarıcımız birden ortaya çıktı. Süreci yönetmeye başladı.
Hı hı.
Sorgulamamızın hata olduğu anlatılmaya başlandı. Hatta sorgulayanlarla sorgulamayan, o güce inananlarla inanmayanlar diye ayrılmak zorunda bırakıldık.
Hı hı. Hı hı.
Böyle bir ihtiyacımız olmadığı halde.
Hı hı.
Dolayısıyla bence burada geleceği de düşünerek, yani eğer biz burada içerik olarak konuştuğumuz, yayınladığımız kanalın, işte sitenin hoşuna gitmez de kaldırırsa böyle bir şey olmaz ama eğer orada kalırsa ileride bu konuştuğumuzu tekrar düşünecek olan insanlar evet yani pandemi dedikleri süreç böyledir diyecekler diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı. Çok farklıymış diyebilecekler diyorsunuz.
Evet.
Evet, böyle bir şey mümkün. Katılıyorum.
Toz duman içinde doğru yolu bulmak için bir ışığı gören, bir fark eden birilerinin olması lazım.
Katılıyorum. Konumuz bu değil ama tedavi ettirdiği için söylüyorum. Mehdi Aleyhisselam geldiği zaman bazıları onu tanıyamayacak, bilemeyecek, imanları yetersiz olacak gibi şeyler de geçiyor. Biraz bunu hatırlattı. Yani pandemi sürecinde gördüğümüz manzara aslında öyle değil de böyleymiş diyeceğiz dediğiniz bir zamandan bahsettiniz ki katılıyorum. Aşıyla ilgili bunu sormazsak olmaz. Aşıyla ilgili düşüncelerinizi biliyoruz ama Bilmeyenler için en azından tavsiye niteliğinde bir tespitiniz de varsa onu da duymak isteriz açıkçası. Aşıyla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Adem Aleyhisselam'a kelimeler öğretildi. Allah kelimelerini, bütün tanımlarını, neye ne dediğini öğretti. Dolayısıyla biz de kelimelerle, kelamla ilgili biraz düşünmemiz gerekiyor. Aşı nedir? Kadim tıpta bağışıklık sistemi bizim düşündüğümüz gibi tüm vücudu yöneten sistem değildir. Ona aslında tabiat denir. Tabiatın bir alt şubesi olarak bağışıklık bir savunma mekanizması gerçekleştirir. Toplumda insanlar birbirlerine hiç bilmedikleri zararlıları tanıtıyorlar ve onunla nasıl mücadele etmesi gerektiğini bilmese de o sistem buna bir çözüm buluyor.
Yani. Hı hı, hı hı,
Dolayısıyla biz doğal bağışıklamayla iç içe yaşıyoruz.
hı hı,
Buna flora da diyebiliriz. Yani bir insan yaşadığı floranın zararlılarına artık savunma geliştirdiği için orada yaşamak onun için kolaylaştırılır.
hı hı,
Ama başka bir coğrafyaya gittiğinde yeni bir işte patojen diye tanımlanan işte yeni bir düzene ayak uydurmak için bazı değişikliklere maruz kalması gerekiyor.
hı hı, hı hı,
Dolayısıyla bu bağışıklama dediğimiz şeyi böyle ele alabiliriz. Fakat şöyle de bir gerçek var. Yine o toz bulutu zamanından biraz tıp tarihinden alırsak biz çok köklü bir değişime maruz kaldık. Nasıl oldu? Kimya ve fizik birden her şeyi halledebilir ve tanımlayabilir diye düşünüldü.
hı hı, hı hı.
Kimyanın her şeyi tanımladığını düşünen insanlar şimdiki periyodik tablonun belki yani 50'de birini bile bilmiyorlardı ama dediler ki biz bu kimya ile tüm varlığı tanımlarız.
Var.
Artık yaratılış sizin düşündüğünüz gibi bir şey değil deme başladılar. Ve bu sadece gördüğüne inanma, diğerlerini reddetme anlayışı işte hücrenin keşfiyle, yani bir kalpazan keşfetti. Düşünün yani hücreyi, şeyi, mikroskobu.
Aynen öyle.
Yani ahlaki olarak erdemli falan bile değil. Hücrenin keşfi, mikrobun keşfi, sonra mikropla hastalıklar arasında bir bağlantı kurma çabası, mikrobun hastalıktan hastalığı oluşturan sebep, tek sebep olarak tanımlanması, şu anda biz onları tartışacak durumda olmadığımızı düşünüyoruz. Bu zaten gerçekmiş gibi geliyor bize. Yani bizim bulunduğumuz, daha doğrusu bizde okuyan insanların bulunduğu durum Engizisyon mahkemesinden farklı değil.
Hı hı,
Öyle bir sarıldık ki bu geleneğe, bu 200 yıllık geleneğe, bunu tartışmıyoruz bile.
hı hı,
Halbuki tartışılması gereken şeyler o mikrop, virüs, acaba doğru mu tanımlıyoruz mikrop ya da virüsleri?
hı hı.
O mikrop ve virüs hastalığın tek sebebi olarak bakıldığında o zaman Onun aşısı da işe yarıyor olması lazım. Şimdi bu bir teori.
Hı hı. Hı hı.
Bunu ilk önce kabul etmemiz lazım. İnsanlık olarak henüz rüştünü ispat etmemiş bir teoriyle yaşadığımızı ve bunun okullarını okuyan yüz binlerce, hatta dünya içinde milyonlarca meslek mensubunun olduğunu kabul etmemiz gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu henüz olgunlaşmadı. Ayağı yere basmıyor.
Maalesef.
10 yıl öncesini reddediyor. Verdiği ödülü geri alıyor. Büyük ameliyatlar dediği şeylerden vazgeçmek için toplantılar yapıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bu henüz rüştünü ispat etmemiş yaklaşım aşının da bir çözüm olduğunu söylüyor. Ve tabii ki insanlık olarak, yani kadim bilginin değerini değerli olduğunu düşünen insanlık olarak bir saniye diyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu gerçekten söylediğin gibi mi, yoksa yine pişman olacağım bir şey mi yapıyorsun?
Hı hı.
Dolayısıyla içinde olduğumuz şey artık soruşturmanın, bizim akıl yürütmemizin son noktası. Neden son noktası? Çünkü biz bundan önce biliyorsunuz zaten genel olarak doğal bağışıklamaya çok olumlu bakarken ve zaten gerekli bir şey olduğunu düşünürken bu kimyevi ürünlerin sadece bazı laboratuvarların ve danışıklı araştırmaların bir ticari ürünü olduğunu ve ticari ürünün de raflarda yerini uzun süre tutmasının ticari olarak karlı olduğunu ve bunun içinde içine eklenenin tedavi edici değil, ticari gelir elde etmek için ve bunun da ne yazık ki insana uymadığını, fıtrata uymadığını, zarar verdiğini söylüyorduk.
Hı hı. Elbet, elbet.
Bugün de aynı noktadayız fakat yani bu bir ticari ürün. Yani aşı dediğimiz şey birkaç tane şirketin, çok uluslu şirketin ticari bir ürünü.
Hı hı. Hı hı.
İslam ahlakında da birinin ürününü kötülemek diye bir şey yok.
Hı hı.
Hani çarşıda başka birinin ürünü kötü diye benim ürünümü al demek uygun değil.
Hı hı.
Dolayısıyla yani ticari olarak bunları konuşmamız İslam ahlakına zaten uymuyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani ne yaptıysa yaptı.
Hı hı.
Fakat söylemek istediğim şey, yani son noktaya geldi dediğim şey şu. Daha önceden daha az sayıda insan buna akıl yormak, bir söz söylemek zorunda kalıyordu. Fakat şimdi bütün insanlık bu ürüne karşı evet ya da hayır deme, bu teklife, daveti kabul etme ya da etmeme noktasına getirildi.
Hı hı. Hı hı.
Bu bizim insanlık olarak geldiğimiz en ilginç nokta.
Hı hı.
Yani dünya savaşı bile bu kadar yaygın değildi.
Kesinlikle.
Ama şimdi dünyadaki her bir kişinin evet ya da hayır deme zorunluluğu var. Yani artık zorlama, dinde dahi olmayan zorlama, tüm insanlığa bir karar verme zorlaması. Öyle diyeyim. Tüm insanlığa inmiş oldu. Dolayısıyla benim aşı hakkında ilk konuşmak isteyeceğim şey bu ilginç durum. Yani kaç milyar insan varsa hepsi bir karar vermek zorunda bırakıldı.
Hı. Hı hı.
İkincisi ticari bir ürün ve ne yazık ki bir teori üzerine Faydalı olacağı inancı üzerine kurulu, ispat edilmemiş bir şey.
Hı hı.
En eski aşılar için bile tam olarak başarılı diyemeyiz.
Tabii tabii kesin.
Ortadan kaldırıldığı iddia edilen virüsler için de aynı şeyi söyleyemeyiz.
Yani.
Yani bugün su çiçeğinin geri gelmeyeceğine kimse garanti veremez. Yani biz onu yeryüzünden sildik diyemezsiniz.
Hı hı.
Çünkü bize göre yuvarlanan taşlar bile Allah'tan korkuyorsa ve onlar bile muhatapsa bu mikroplar, virüsler onlar da bir vazife içinde, yani bir iradeleri yok belki ama bir vazife, yani onların yeryüzünden kaldırılması ancak bir vazifenin sona ermesiyle mümkün olabilir.
Hı hı. Tabii tabii tabii. Kesinlikle.
Dolayısıyla bir teori olduğunu ve buna ancak ya inanırsınız ya inanmazsınız diye bakılması gerektiğini düşünüyorum.
Maske konusunda kısaca düşüncen nedir?
Şimdi aslında
Yani takılmalı mıdır, takılmamalıdır diye birçok soru var da onlara hiç girmeyeceğim bile.
yani maske şöyle nezaketen, eğer bir toplu, ben öyle bakıyorum yani en son bulduğum çözüm bu.
Ne olmalı?
Nezaketen bir topluluk içine girdiğinizde onların hepsini endişelendiren bir şeyse maskesiz olmak,
Hı hı. Hı hı.
toplum içinde yaşama kuralı olarak maske takılabilir. Bu yani birbirimizi gözetmeliyiz.
İdare edilmeli biraz. Hı hı.
Aynı şekilde maskenin takılmadığı bir yerde de eğer ölüm korkusu, hastalık korkusu yoksa onlar rahatsız oluyorsa maske de çıkartılmalı. Yani biz bunu işte her şeyi o inanıp inanmamaya bağladığımız için her birimizin birbirimize o seviyede saygı göstermesi lazım.
Hı hı. Hı hı.
Malzemelerine bakacak olursak diyelim, böyle hani çok böyle şey var.
Hı hı.
Üzerinde tartışılan, işte orada kullanılan malzemelerin insan sağlığına zararlılığı.
Hmm. Grafenler vesaire. Evet.
Evet, grafen oksitler, oradaki işte zaten hepsinin bir petrol ürünü olması, işte dokuma değil de ezilerek plastik atıkların oluşturulması falan.
Hı. Hı.
Bunlara bakacak olursak zaten yani hani maskenin toplumsal kısmını geçtik.
Hı hı. Hı hı.
Malzeme olarak zaten insana kumaş olarak nelerin sağlıklı olduğu ortada.
Hı hı. Hı hı.
Yani doğal, kumaşın doğal olması, doğal boyayla boyanmış olması gerekebilir.
Hı hı. Hı hı.
Onun dışında yani insanların zorlanması veya işte tecrit edilmesi, lanetli gibi görülmesi, dışlanması, bunlar bence haddi aşan şeyler.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Mecellede çok güzel bir, yani hüküm çıkar mı bilmiyorum ama çok güzel bir şey var, madde var. Diyor ki taş azan taşar ya da eğer haddi aşarsa ortadan kaldırılır.
Hı. Hı.
Bundan önce hep böyle olmuş. Kim azarsa ortadan kalkmış.
Tabii, evet.
Kim fazla zorlamışsa geri tepmiş. Dolayısıyla bunun geri tepmesi eşyanın tabiatında var.
Hı hı.
Birine bir şeyi yapmaya zorlarsan Yapanlar da rahatsız olmaya başlar. Dolayısıyla ben hani yavaş yavaş zaten şimdi maske ile ilgili tabu, insanların aklındaki şey biraz hafifliyor.
Hı hı.
Belki maskenin de bir elbise olmadığını, bir farz olmadığını, hani örtünmek isteyen tabii ki maskeyle örtünmek, korunmak isteyen maskeyle korunmak usulünü tercih edebilir.
Evet.
Ama cebren bir güzellik olmuyor.
Bir hanımefendi maske takmadı diye otobüsten polis zoruyla indirildi. Bunlar hoş görüntüler değil elbette.
Bunun birlikte yaşama kısmında hele ki polis, yani polis güvenliği sağlaması lazım.
Tabii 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 tabii.
Polis bir şeyi düzeltmek için yok. Ben öyle anlamıyorum yani. Zaten yasada da öyle değil.
Kesinlikle. Evet, evet.
Polis bir şeyi düzeltmek için, bir şeyin hükmünü vermek için, doğru ya da yanlışın kararını vermek için değil. Bir kere emniyetini sağlamak, güvenliğini sağlamak için var.
Hı hı. Tabii canım, güvenliğini sağlayacaksın, budur yani.
Dolayısıyla orada belki biraz mevzuat ya da yeni sosyal durum olduğu için yanlış yapılmış olabilir.
Tabii tabii. Ya şey de komik zaten Faruk Bey. Yani otobüsten devam edelim. Otobüsteki o hanımefendinin maskeyi takmaması tamam. Nezaket kuralları itibariyle olmaması gerekirdi diyebiliriz. Bu bir değerlendirme. Fakat otobüsün içerisinde hani şimdi maskeyi neden takmak zorunda bu millet? Devlet bir kural koydu değil mi? İşte hıfzı sıhha bilmem ne kararı diye işte. Ama orada geçen kararlardan biri de 1,5 metre mesafe, işte dörtlü koltuklarda çapraz oturmak koşulu var.
Hı hı.
Sen bunları yapmamışsın, yerine getirmemişsin. Hatta o aracı süren otobüs şoförünün bile ensesine nefesin gidiyor. O kadar yakınsın ama tutmuşsun bir kadıncağızın. Acaba şunu çok merak ediyorum. Burada ayrıştırma gibi anlaşılabilir belki ama oradaki hanımefendi mini etekli, öyle tırnak içerisinde modern görünümlü bir hanım olsaydı halkın tavrı yine aynı olur muydu ve polisin tavrı yine aynı olur muydu? Ben buraya biraz çok kafam takılıyor. Yine de geçelim, girmeyelim.
Çok üzücü bir mevzu.